Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta Cool A Baddie diye bir oyun oynayacağız. Ya birisi varmış, ısınıyormuş. Bizim de onu soğutmamız gerekiyor. Onu soğuturken bana destek olmak istersen video like atıp kanala abone olmayı unutma ve bir de bildirimleri açarsan süper olur. Ne oluyor dayı? Millet ateş ediyor dayı. Ne bu? Ben buna niye gitmemi istiyorsun? Launcher. Kaç param var? 100. He, no stock diyor. He, oha 999 Robux. Water bottle launcher. Evet, su şişesi fırlatıcı. Evet, seçtik. Bunu he böyle koyayım mı? Koyduk. Oha, oha. Evet, golden. Abla şu an soğuyor. <laughs> Bu ablayı niye soğutuyorum ben ya? Ayna. Bu ne? Free? Oo, 1000 cash verecekmiş. Tamam, hemen ben şunu bir alayım. Tamam, paramızı aldık. Bu nedir şimdi? Reload. Oo, oh bebeğim. <laughs> Ya biz bu ablayı niye soğutuyoruz? Orada canavar gibi birileri var. Oo, şöyle bir yol var. Bunun sonunda acaba bir şey olabilir mi? Bana böyle ekstra boost verecek. Kolay gelsin, kolay gelsin. Siz soğutmaya devam. Soğutmaya devam. Evet, evet, evet. Oha. Yuh. Dondu abla, dondu. Tamam, şimdi umarım biz de ablayı ıslatacağız, soğutacağız. Artık her ne yapıyorsak. <laughs> Çok da bir fikrim yok ama. Hadi bakalım. Şimdi bu ne? Hero Pack. Al bakayım. Starter Pack. Pro Pack. Oo, neyse biz kendimiz gideriz. Şimdi Auto Reload Upgrade. Oo, Floor Upgrade. 1 milyon mu? Body Upgrade. He, benim az param var ama. Launcher'dan bir tane daha alabiliyor muyum? Oha. Şunlardan bir al şöyle. Oha. Tamam, bir tane de şundan al. Ne aldım bilmiyorum ama. Şunları diz. Şöyle en öne diz. Water bottle. Su şişesi fırlatıcı diz. Diz diz diz. Ya şunu çok kötü koymuşuz ya abi. Yamuk yumuk koymuşuz ya. Tamam, gel. Gönder. Cool water mı? Oo, soğuk su mu? Bunu nasıl atacağız? Bunu biz mi içeceğiz? Öyle bir şey mi? Oha. Soğuk su. <laughs> Oho bebeğim, gönderin. Bakayım. Oha, ablaya teklediniz şu an. <laughs> Ablaya tek atıyoruz. Yuh, cool now ne? Ha, sadece ablayı mı soğutuyoruz bir anda? Tamam. Aha, bunların hepsinin reloadlanması mı lazım? Yuh dayı, auto reload yok mu ya? <laughs> Auto reload denen bir şey yok mu acaba? Damage bir şey bir şey boost. Neyse, bir şey yok galiba. Şurada auto reload upgrade'i var. Otomatikli upgrade. Tamam, bunu yapmamız lazım. Biraz para biriksin. Tamam, yeterince paramız oldu. Artık her çıkanı tekliyoruz şu an. Al abi şunu. Auto upgrade oluyor mu şu an? Bakayım bir. 10. Oo. Bunların hepsi şu an dolu. Evet evet, güzel. Bu ne? Floor upgrade. Şimdi bunu upgrade'leyemeyiz. Body upgrade ne? Aha, şunu bir upgrade'le bakayım. Aha. Yenisi geldi. Aa, abla. <laughs> Sen gelene kadar. Oho. Biz seni şu an indirdik. Aa, auto reload açık, tamam. Süper. Şimdi 2K yok, 10K olmasını bekleyeceğiz paranın. Tamam, 17K oldu. Yetişemedik bile. Şunu al. Oha, 240 mı? Yo. Tamam, ablaları soğutuyoruz. <laughs> Bu ablalar niye ısınıyor? Aa, bunlar videoya falan çekiliyor. Bunlar ünlü. Anlamadım. Bir sıkıntı var.
<laughs> Oyunun mantığını tam anlamadım ama biz bunları canavar diye düşünelim. Şunları da silah olarak düşünelim. Böyle canavarları <laughs> indiriyoruz gibi düşünebiliriz. Şimdi 240K'da yenisini alabiliyoruz. Şurada ama bir şeyler alalım biz ya. Bu ne? Uncommon 45K. Oo 200 yuh yuh, bunlar çok pahalı. 7 billion mı? Yuh 4 milyon mu? 300K mı? 45. Tamam şundan al. Bir şundan daha al. Böyle bir tek atsın bu. Water Bucket Cannon. Aha bundan bende varmış zaten. Tamam. Bu arada ben Robux'la starter pack aldım ya. 29 Robux'ta iyi oldu. Çok da güzel iyi oldu. Tamam mı? Tamam şimdi. Ablayı bir indirin bakayım. Ha güzel. Güzel güzel, hızlı indiriyoruz. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Yeni ablayı alabiliriz. Evet yeni ablamız gelsin. Buyurun. Oha 2 milyon mu? Yo Harley. Harley Davidson mısınız? Evet. Bu Hero Pack ne yapıyor acaba? Starter Pack, Pro Pack, Hero Pack. Oo 5600 Robux. Ben de oha. Ben bunu alamam. <laughs> Bu çok. Tamam şimdi ablayı indirmemiz de biraz uzun sürüyor. Ben bu arada 2x şey de aldım, power da aldım. 20 dakika boyunca 2x atacağız da. Abla da zormuş ha. Şöyle yapalım o zaman. Ne alabiliriz? K no stock. Stoklar ne zaman yenilenecek kardeş? Tamam. Şimdi şundan alalım iki tane. Kalmamış ki. Hiçbir şeyden kalmamış ki. Kalanlardan al ya. Vursun şöyle abi, ne yapalım? 3 trilyon mu? Yuh. Yapacak bir şey yok abi. Kalanlardan alacağız. Hiçbir şey kalmamış. Aha bir tane de şundan al. Snowball. Bir şeyler bir şeyler. Ben buraya üstüne nasıl dizeceğim bunun ya? İnsanlar yukarı doğru çıkmış. Hayda al şunları şöyle. Küçük küçük dizelim bir bunları. Shop'a neler geldi? Shop yenilendi. Oha 750, bizde 10 milyon, 4 milyon, 1 milyon. Evet bizde hiçbir şey yok. Tamam o zaman şöyle yapacağız. Şuna aban. Sonra bir de alacak çok da bir şey de bulamıyorum ya. Şunu al. Bir tane gelmiş zaten. Şimdi 1 milyon olunca da şu ortalığı büyüteceğiz. Tamam 1 milyon oldu. Hemen bir ortalığı büyüt. Büyüt abi büyüt. 40 billion mu? Oha. Oh yes, ikinci kat var. Oha. <laughs> Asansör nereden gidiyor kardeş? Işınlanmayı bulmuşsunuz. Tamam şunlar dandik. Şöyle abi güzel dizmemiz lazım. Sonra çok uğraştırıyor ya. Dizme de çok zor. Çok zor diziliyor. Bu ne böyle bak takılıyor falan. Heh. Şöyle sıra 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 git. Evet bebeğim gönder. Tamam. Bu dandik, bunu koyma ya. Bunu sel sel. Bunu sat sat. Bu dandik. <laughs> Tamam şimdi iyilerden tokta ne var? 3 15K'dan şundan al. Şundan da al bari, ne yapalım abi, koyacak yer yok. Ya var da para yok. Para olsa koyacağız ama para yok. Tamam. Bir üst kata çıkalım biz. Abi çok ses geldi ya. Beynim şişti, tak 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 tak. Tamam. Şuraya. Şunu koy. Oh yeah. Oh yes. Koy bebeğim. Oh yeah. Tamam.
Şundan koy. Koy. Tamam güzel. Bu kat yapıştırıyor şu an. Takır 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 yapıştırılıyor şu an. Ablayı ne kadar da indiriyoruz? Ya fena değil işte. 2 milyonda da gelen ablayı şey yapacakmış. Basacakmışız. 2 milyonumuz olduğuna göre yeni ablaya, yani yeni canavarımıza geçebiliriz. Geç. Yuh. Bir sonraki için 375k güç istiyor. Yuh. Maya ne yaptın Maya? Yoğurt mayala. <laughs> Mayalıyoruz şu anda. Maya'yı galiba indiremeyeceğiz ve 600k para verecek galiba. Oh yes. Maya ne yaptın? Oho, güzel para geldi. 10 milyonluk var abi. 4 milyonluk var. Bizde şu 4 milyonluktan da yok ki. Nasıl alacağız onu bilmiyorum. Biraz daha kasılmamız lazım. Hediye geldi. Şunu şuraya koyalım. Snowball Launcher gelmiş. Bu var mıydı bizde ya? Oha, bu bundan bizde yok. Yok. Kötüymüş ya bu. Çok da iyi değilmiş yani. Tamam neyse, iş görür. Fena değil. Şimdi bizde 3.8 milyon var. Şu abla bir ölsün. Abla bir soğu artık. Ne kadar sıcakmışsın ya. <laughs> Abla evet öldü. Hadi bakayım. 4 milyonluktan bir tane al. Ice Shard Launcher. Ver bakayım. Oha, koyacak yer yok. Evet. Cancel diyoruz canım benim. Şunlardan en dandiği kaç? 75 75. Şunlar kaç? 800, 240, 30. Tamam. Şöyle yapıyoruz. Şunu al. Şunu al. Evet. Koyacak yer yok ya. Abi yerlerimiz çok kötü kullanılmış bizim. Ice Shard'ı koyacak yer yok. <laughs> Oha. Bunu da al abi o zaman. Şimdi koy Ice Shard'ı. Koy. Heh. Tamam güzel. Sonra da şunu da şöyle yalandan şuraya. O yalandan bunları da koyabiliyorum. Tamam. Böyle bir dursun bakalım. Üst katta da yerimiz kalmadı ki abi. Daha çantada da bir sürü dandik şey var. Nerede benim çantam? Şuna bak. Daha bir sürü dandik şey var ya. Bunları satsak satamıyoruz da. Neyse kalsın, biraz kasılalım. 7 milyon paramız olmuş bizim. Oha, ne ara oldu 7 milyon? <laughs> Hadi bakayım, bir tane daha aldık. Nerede? Water Bucket Ice Shard. Abi bu dandiklerden yine kaldıracağız. Hangisini kaldırsak ben bir karar vereyim. Şu ikiliyi kaldır ya, 75 75. Şunları kaldır. Yere git buradan. Yere git. Ice Shard'ı koy şöyle. Ha. Oh. Şimdi koyabiliriz. Şimdi koyamıyor muyuz? Ha, bir tane koyabiliyoruz. Güzel. Dizilim çok önemli abi. <laughs> Bizim dizilim berbat. Oo, gücümüz bayağı mı iyi? Gelen eriyor. Gelen hızlıca eriyor. Oh yes. Yeni market. Yeni marketin 3 dakikası var. Aslında başka server'a girip orada marketlerimi kovalasak ya. Ben bir onu bir deneyeyim. Yok, tutmadı. <laughs> Market yine 2 dakika oldu. Tamam, yapacak bir şey yok, bekleyeceğiz. Şu mini taretten alalım bence 2 tane. Abi yapacak bir şey yok. Artık şu eskileri yenileriyle değiştirmemiz lazım. Siz yürüyün gidin arkadaşlar. Arkadaşlar yürüyün gidin. Nerede abi benim çantada mini taret nereye gitti? Hah, mini taret gel buraya. Aha, şuraya koy. Abi koymak çok zor ya. Tamam. Bir tane daha mı mini taretimiz var? Ben bir ortalığa bir çeki düzen vereyim. Markete 10 milyonluklardan 3 tane gelmiş. Çek baba, çek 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 çek. Ne yapıyorsun sen, çek. <laughs> Mini taret de var.
Mini taret de çek. Tamam, şimdi benim ne yapmam lazım abi? Benim yine bir ortalığı düzenlemem lazım. Artık şu mesela şunlar 240 saniye. Bu şişelerin hepsini atacağım ya. Ben gerçekten bir şu sebillerden bir kurtulabilir miyim? Ben onu bir halledeyim. Bu adam geldi ve bize bir hediye verdi. Nerede bizim hediyemiz? Ne verdi abi adam bize? Ice Minigun mı verdi? Bana bir hediye verdi. Nerede o hediye? Bunu mu verdi acaba? Oha! <laughs> Oha! Kral bu ne? Yuh, 266 milyon mu? <laughs> Adamın verdiği hediyeye bakın. Yuh! Yuh! Adam bize ne verdi öyle? Kral senin sayende oyunu bitirdik. Nedir bu? Adam bize şunu verdi ya. Yuh. Gerçekten 350 Robux'luk item verdi adam. Teşekkür ederiz. Eğer kendini bu videoda görürsen yorum atmayı unutma. Bizim artık tek yapmamız gereken şu upgrade'leri atmak. Yani onun dışında bir şey yapamayız. Zaten de yapsak fazla gelir. <laughs> Yani şuna baksanıza. 375k güç istiyordu. Bizde 3 milyon var yani. Daha ne olsun. Bir sonraki ablayı aldık. Bakın Queen. Ablacım geçmiş olsun. Daha seni tanıyamadık bile ya. <laughs> Bizim bu ablalarla ne derdimiz var bilmiyorum ama. Bakın böyle kırmızı halıda yürüyen, böyle <laughs> el sallayan ablaya biz su atıyoruz. Yani suyu da minigunla atıyoruz. Abi taretle atıyoruz. <laughs> Kanon. Yani işte her şeyle atıyoruz. Şuna bak, ablayı soğutmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bu şey tam olarak Ağustos ayında Antalya'da yaşayan bir abla galiba. Bizim de onu soğutma görevimiz var. Shop refresh olmuş. Ne alabilirim? 10 milyon Ice Minigun alabilirim. No stock, you billion. Bunu alamam. 10 milyonluklardan bir tane varmış zaten abi ya. Bir tane varmış. Onu da şuraya koysak aslında fena da olmaz. Aha sığdı. Harbi tam sığıyor. Cuk oturuyor. Güzel. Bunda bizde varmış ki zaten. Ben bir an şu sandım ya. Bu nasıl Ice Minigun? Bir şey diyeceğim. Ice Minigun level 1, Ice Minigun level 2. He, benim kafa karıştı. Ice Minigun level 2. Adam bize bunu verdi. Doğru. Tamam. 120 milyona stok yok ama. Tamam. Biraz daha güç kasalım. Bir sonraki ablayı açalım. Aha. Adam yine veriyor. <laughs> Teşekkürler. Teşekkürler, teşekkürler. Teşekkürler, teşekkürler. Etele King. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. <laughs> Çok kral adamsın. Hakkını kalakat. Hakkını belagat, hakkını kalakat. Teşekkürler, teşekkürler. Seninle beraber zıplamak istiyorum. Görüşürüz. Bizim artık şu mini taretlere çok da ihtiyacımız yok. Claim canım. Ne verdin? Bir şey verdi. Snowball Launcher verdi. Sağ ol ya. Abi Ice Minigun level 2. Oh yes. Oh yes. <laughs> Ice Minigun level 2. Kral ya. Ya sen nasıl bir kralsın ya. Adam imdadımıza yetişti. Baktı ki biz burada can çekişiyoruz. Süper ya. Oh yes. Şu an her gelene tek. Her gelene tek mi atıyorum? Direkt tek atıyoruz. Harikayız. Şu an aşırı güçlü olduk. Mini taret falan filan artık onları koymak istemiyorum bile yani. <laughs> Gerek yok. Şimdi bir sonraki ablayı açalım. Bir sonraki ablamız Tessa. Nasılsın Tessa? Ha, sana böyle bir kafiyeli bir şey söyleyecektim ama aklıma gelmedi. Tessa. Hani şey gibi Messi o neyin nesi gibi. Tessa. Evet gelmedi aklıma. Eğer aklınıza bir şey geldiyse yazın. Kral yine elinde bir şeylerle geldi. <laughs> Adam durup durup bir şey veriyor. Oğlum sen nasıl bir kralsın lan? Ya seni yerim yer yer. <laughs> Adam geliyor. <laughs> Abi hediye verip gidiyor ya. Ben anlamadım, bizi tanıyor mu? Ödele King. Hemen kendini belli et. Of, Ice Minigun level 2. Koy şunu şuraya. Al şu mini tareti be. Al şu dandik şeyleri ya. Nerede Ice Minigun level 2? Oh yes bebeğim. Oh yes bebeğim. Ice Minigun level 2. Adam bizi coşturdu yine ya. Şu ne? Snowball Launcher. E koy bari. Ne bileyim. <laughs> Bir şey yap işte. Mini taret mi daha güçlüydü ya? Aa, mini taret daha güçlüymüş. Şunu al. Mini taret koy bir tane de. Yeter. Daha da hani fazla gücümüz var zaten. Tesla'yı az daha tekleyeceğiz yani. Aha, bizim 2,5 milyarlık şeyden alabiliyoruz. Power 36 milyon veriyor. Yuh, benim ne ara o kadar param oldu ya. Tabi adam verince biz de hiçbir şey harcamadık doğal olarak. <laughs> Yani hakkını helal et. Hakkını belagat et. Oh yes, koydum Divine. 36 milyon veriyor saniyede. Tek mi atıyor? Niye tek atmıyorsun kral? Kral senin tek atman gerekmiyor mu? Yani teke yakın bir şeyler atıyor. Evet. Ya bence şu an oyunu bitirdik gibi ya. Hani daha da fazla ne yapabiliriz ki abi? Nereye kadar gidebiliriz ki? 5 dakikada kurduğumuz düzene bakın ya. <laughs> Adam sağ olsun. Atacağınız her like adama bir teşekkür.